Unuturmuş insan
Ben güneşi görmedim anne.
hatıraları.
Şafaklar atmadı hiç üstüme. Lakabımı küskün koydular alacakaranlıkta.
Yorgun
Küskün şiirler yazıldı adıma.
saat
Haydi söyle anne. Senin kaderin bana mı yazıldı? Yıllar var ki içime attıklarım, dolup dolup taştı duygularım. Geceler ayın karanlığında sarhoş, gündüz aylak aylak gezer dolaşırım. Ben güneşi görmedim anne. Haydi söyle, hayattan alacaklıyım. Hep fazlasıyla ödedim. Çıkmaz sokaklara satıldı duygularım. Ben alacaklıyım anne. Sigaramın dumanı alacakaranlık olana kadar tüter. Ne uyku tutar, ne yastık yürür başıma anne. Yüreğimde sevda türküsü, ciğerim ise anam diye ağlar. Zaman öylesine akar öylesine işte. Kaldığım yerden devam eder hayat. Değişen hiçbir şey olmaz. Ama sen yoksun anne. Sesimi duyuyor musun? Uyuyabilsem biliyorum rüyalarıma geleceksin anne. Ben ne gördüm ki sen ne göreceksin diyeceksin. Ben güneşi görmedim anne. Hayatta sınavım biter mi? Hiç hak etmedim mi ben de anne bir dal çiçeği? Çıkarsız tatlı bir sözü hak etmedim mi? Bana verilecek sevgileri nereye ektiler anne? Söküp çıkaramadım. Dikenleri battı elime. Koparamadım anne. Yüzümü güleç görenler gülüşümü çaldılar anne. Çok şey mi bekledim? Sadece sevgi, sadece bir avuç mutluluk görmek istediğim. Ben güneşi görmedim anne. Örselendim, yıkıldım. Kanayan dizlerimin üstüne defalarca dimdik ayağa kalktım. Çünkü ben senindim anne. Çok kötüler çıktı karşıma. Elbet hatalar yaptım ama yenilmedim. Ne kendimi ne de asaletimi kaybetmedim. Ben güneşi görmedim anne. Senin boşluğunu kimse dolduramıyor. Mavi bulutların griye boyansa da, sonbaharın gelse de ilkbahar gelsin istiyorum. Güneşi görmek istiyorum anne. Sil baştan. Sil baştan anne. Ben bu hayatı yaşamak istiyorum. Ben bu hayatı yaşamak istiyorum anne.